Şimdi merhabalar arkadaşlar. Mersinliyim sayfasındaki sorunun çözümüne çözümünde ben size yardımcı olacağım. Ben Erdoğan Hoca Mat Club, namı değer E M C Hoca. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şu fiyonklardan bakalım kaç tane var. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tanesinin toplamı kaça eşitmiş arkadaşlar? on ikiye. on iki dörde bölersem bir tane fiyonkun değeri kaça eşit olacak? üçe. Şimdi gelelim şu altın sarısı yumurtaların değerini bulalım. üç, hepsi toplama işlemi, altı, dokuzu çıkardım. otuzdan dokuzu çıkartırsam yirmi bir, üçe bölersem her bir altın sarısı yumurtanın değeri kaça eşit olacak arkadaşlar? yediye. Tavşanlara bakalım. Görselimize iyice dikkatlice bakalım. Tavşanlarda herhangi bir görselinde dikkat edeceğimiz çok fazla bir olay yok. on beşi üçe böldüm. Her bir tavşan değeri de kaça eşit olacak arkadaşlar? beşe. Şimdi aşağıda işlem önceliğine dikkat ederek sorumuzu çözelim. Olay zaten burada arkadaşlar tamamen. Şimdi gelelim buraya. Tavşanım kaçtı arkadaşlar? Bir tane tavşanım beş bulmuştum. Sade altın sarısı yumurtayı kaç buldum? yedi. beş, yedi daha. Bu işlemin sonucu kaça eşit olacak? on ikiye. Burayı buldum. Şimdi gelelim buraya. Bakın arkadaşlar, bunların her birini parantez içerisinde değerlendireceğim. Önce çarpma işlemi yapacağım. Çünkü toplama var, çarpma var. O zaman önce kimi yapacağız arkadaşlar? Parantez içerisinde yaptıktan sonra çarpmayı yapacağız. Şimdi devam edelim. Şöyle alayım. Evet. Peki devam ettikten sonra önce şurayı bulayım. Ben altın sarısı yumurtayı sade yumurtayı kaç bulmuştum? yedi. Ve iki tane de fiyonk var burada, dikkat edelim. yedi, üç, on, üç daha kaç oldu? on üç. Burası on üç. Devam bitmedi. Çarpı. Peki arkadaşlar, bir tane tavşanı kaç bulmuştum ben? onda baktım burada beş. E bir tane fiyonku kaç bulmuştum? Burada bir tane arkadaşlar sekiz. on üç ile sekizi çarparsam yüz dört. Bu çarpımın sonucu yüz dört. on üç çarpı sekiz yüz dört. Peki burası da on iki. yüz dört ile on ikiyi toplarsam işlemimin sonucu kaç olacak arkadaşlar? yüz on altı. Erdoğan Hoca Mat Club size bu sorunun çözümünde yardımcı oldu. Kanalıma abone olup destek verirseniz şimdiden teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.